Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 2020 TYT Kimya'da çıkması muhtemel konu ve soruları değerlendireceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi TYT'de 7 tane arkadaşlar kimya sorusu karşımıza geliyor. Şimdi bu konuları şöyle bir gözden geçirelim sizlerle birlikte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk konumuz kimya bilimi. Kimya bilimde arkadaşlar elementlerin, bileşiklerin özellikleri ve semboller, elementlerin sembolleri ile ilgili arkadaşlar bir soru karşımıza gelebilir arkadaşlar. Şuraya bir yazalım. Atom ve periyodik sistemden yine arkadaşlar bu sene bir tane soru bekliyoruz. Proton sayısı, nötron sayısı, kütle numarası bulma veya periyodik sistemle ilgili arkadaşlar bir tane soru karşımıza gelir diye tahmin ediyoruz. Evet. Kimyasal türler arası etkileşimlerde arkadaşlar yine bir tane soru bekliyoruz. Bu kimyasal türler arasında da iyonik bağ, kovalent bağ, polar kovalent, apolar kovalent bağ ile ilgili bir soru karşımıza gelir diye arkadaşlar öngörüyoruz. Maddenin hallerinden de arkadaşlar yine bir tane soru arkadaşlar bekliyoruz. Şu şekilde bir tane soru gelebilir diye düşünüyoruz. Doğa ve kimya arkadaşlar bildiğiniz gibi arkadaşlar bu sene sınavda gelmeyecek. Ayrıyeten kimya kanunları sevgili arkadaşlar, kimya kanunlarında bu sene yine biliyorsunuz Milli Eğitim ve ÖSYM'nin işbirliğiyle kimya kanunları biliyorsunuz bu sene sınavda gelmeyecek. Mol kavramı yine aynı şekilde arkadaşlar bu sene gelmeyecek. Yalnız arkadaşlar mol kavramı, işte kimyasal tepkimeler ve kimyasal hesaplamalar bu sene TYT'de gelmeyecek. Fakat arkadaşlar bunlar AYT için önemlidir. Dolayısıyla arkadaşlar bunları bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Peki karışımlar arkadaşlar, karışımlardan bir soru karşımıza gelir. Çözeltilerle ilgili homojen karışım ile ilgili soru gelebilir ya da kütlece yüzde derişimle ilgili bir soru gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet. Yine asitler, bazlar ve tuzlarla ilgili asitlerin, bazların özellikleri veyahut da arkadaşlar asit baz tepkimesi ile ilgili yine bir soru karşımıza gelebilir arkadaşlar. Baktığımız zaman bakınız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kimya her yerde konusundan da yine arkadaşlar bir soru karşımıza gelecek diye düşünüyoruz. Kimya her yerde konusunda da büyük bir ihtimal sabun ve deterjanla ilgili bir soru gelir diye düşünüyoruz arkadaşlar. TYT kısmı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar 2020 AYT kimyada çıkması muhtemel konu ve soruları şöyle bir değerlendirelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 13 tane soru karşımıza geliyor AYT'de. Evet. Şimdi şöyle sizlerle birlikte bir gözden geçirelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar modern atom teorisi ilk konumuz sevgili arkadaşlar. Modern atom teorisi ile ilgili. İlk konumuz modern atom teorisinde biliyorsunuz arkadaşlar kuantum sayıları var. Yine hani tahminimce arkadaşlar geçen sene bir soru geldi kuantum sayıları ile ilgili. Bu senede modern atom teorisinde kuantum sayıları ile ilgili bir soru gelme ihtimali var. Yine arkadaşlar. Veyahut da arkadaşlar periyodik sistemde iyonlaşma enerjisi, atom çapı, elektron ilgisi ile ilgili bu tarz bir soru gelme ihtimali var. Arkadaşlar gazlar geçen sene iki soru geldi. Bu sene de tahminimizce yine iki tane soru gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gazlarda arkadaşlar muhtemelen PVNRT ile ilgili bir soru gelir diye düşünüyorum. PVNRT ve arkadaşlar yine kısmi basınç ya da gazların difüzyon hızı ile ilgili bir soru karşımıza gelebilir. Yani dolayısıyla iki tane soru gelir diye düşünüyorum. Arkadaşlar sıvı çözeltiler ve çözünürlükle ilgili molarite ile ilgili bir soru gelebilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Kimya ve enerji ile ilgili delta H'ın hesaplanması ile ilgili bir soru gelir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız geçen sene arkadaşlar 2000 arkadaşlar 19'da hız hesaplanması ile ilgili bir soru gelmişti. Bu sene arkadaşlar tepkime hızına etki eden faktörler ile ilgili arkadaşlar bir soru gelebilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde denge arkadaşlar 2019'da soru gelmedi. Yalnız bu sene hani gelir diye düşünüyoruz. Şimdi bunu en sona bırakacağım. Asit baz dengesinden arkadaşlar nötrleşme reaksiyonları ile ilgili pH ve pOH ile ilgili ya da titrasyonla ilgili arkadaşlar bir soru gelir diye evet düşünüyoruz. Şöyle. Evet, çözünürlük dengesi arkadaşlar geçen sene bir soru geldi. Yine tahminimizce çözünürlük dengesinde KÇÇ ile ilgili veya sudaki çözünürlükle ilgili bir soru gelir diye arkadaşlar tahmin ediyorum. Kimya ve elektrikte arkadaşlar kimya ve elektrik konusunda pillerle ilgili bir soru gelir diye düşünüyoruz. Ve elektrolizle ilgili yine bir soru gelir. Yani burada iki tane soru diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar organik kimya hatırlarsanız bu sene hani karbon kimyası kısmı gelecek arkadaşlar. Ama hidrokarbonlar kısmı bu sene biliyorsunuz gelmeyecek. Bu sene sınavda sorulmayacak. Fonksiyonel gruplar sorulmayacak. Arkadaşlar geçen sene her birisinden birer tane sormuşlardı. Şuradan bir, buradan bir, buradan da bir tane sormuşlardı. Dolayısıyla arkadaşlar bu sene bu kısım gelmeyecek. Bu kısım gelmeyeceği için burada iki tane soru eksiğimiz olacak. Peki bunu hocam nereye verecekler?
Bunu arkadaşlar karbon kimyası, bakın burada iki tane soru eksiğimiz. Bir tanesini kimyasal tepkimelerde dengeye verirler diye evet kesin diye düşünüyoruz. Yani büyük bir ihtimalle buraya verirler diye düşünüyoruz. Arkadaşlar geriye kalan bir tane soruyu ya arkadaşlar diye sıvı çözeltiler çözünürlük konusuna verirler diye düşünüyorum. Arkadaşlar veyahut da arkadaşlar modern atom teorisine bakınız şöyle verirler diye düşünüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi şu ihtimalleri göz önünde bulundurduğumuz zaman bakınız 1, 3, evet 4, 5, 6, 7, 8 bakınız arkadaşlar 9, 10, 11, evet 10, 11 ve arkadaşlar şurası, şunu da alacak olursak 12, yani bir soruyu ya buraya verebiliriz veyahut da buraya verebiliriz arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu şekilde toplamda 13 tane soru karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu videomuzda TYT, AYT kimya konularını sizlerle nerelerden sorular gelir diye sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki arkadaşlar çalışmamızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.